Mutluluk. Zamanı geldi de geçti.
Yani açıkçası Kumsal gibi yarım kalan bir aile yaşantımın yarım kalmasına asla tahammül edemezdim.
Yarım kalan her şeyden nefret ediyorum. Hele de bu duygusal hayatımla ilgili bir şeyse daha da nefret ediyorum. Birine açılamamak, hissettiklerin hakkında yarım kalmak, yarım hissetmek. Aynı Zeki ile Gonca'nın aşkı gibi. Aynısı ya, bir farkı yok. Yarım kalan.
Dedikodu vermek için başlayan cümleler yarım kalmasın. Bunun için bir kampanya başlatabilirim. Tahammülüm yok. Yok!
Gönlüm yarım kalmasın, yoksa aklım kalır.
Belli bir dönem arkadaş olup sonra ileride görüşmeyen insanlardan olmak istemiyorum. Bağlantıların kopup yarım kalmasından korkuyorum açıkçası.
Bir ilişkiye başlıyorsun ve her şey çok güzel gidiyor. Çok seviyorsun, o ilişki için her şeyini veriyorsun. Sonra bir gün biri geliyor ve sevgilin gidip o insandan hoşlanmaya başlıyor. Bir nevi Dolunay'ın yaşadığı durum işte. Yani gerçekten çok çirkin. Sen orada uğraşıyorsun. Sonra birden bütün ilişki yarım kalıyor.
Hayatına birisini alırsın, seni tamamlasın diye. Bir şey olur da o hayaller, o ilişki yarım kaldığı zaman şuranda kalır.
Hayatımda hiçbir şey yarım kalmasın istemiyorum. Ne yaşıyorsam her şeyi tam tamına yaşayayım. Ne olacaksa olsun. Sonunda pişman olacaksam bile yarım kalmasın.
Mutluluk.